Bugün dört Şubat iki bin yirmi üç Cumartesi, Satürn günündeyiz. Ay Yengeç burcunda ilerliyor. Sabah erken saatlerde Ay Plüto ile karşıtlık içerisinde olacak ve dokuz on sekizde boşluğa girecek. Duygusal olarak güne karamsar, melankolik enerjilerle başlayabiliriz. Baskılar hissetmemiz mümkün. Özellikle yakınlarımız, sevdiklerimizle ilgili kaygılı olabiliriz. Şartları fazla zorlamamakta fayda var. on bir kırk sekizden itibaren Ay burç değiştirecek, Aslan burcuna geçecek. Artık dolunay fazındayız. Yarın meydana gelecek dolunayın etkilerini bugünden de hissedebiliriz. Duygusal, bedensel, zihinsel olarak bu etkiler artabilir. Dürtüsel davranmamız, çok heyecanlı, coşkulu olmamız mümkün. Ancak fevri davranmamakta da fayda var. Dolunay zamanları beklenmedik olaylarla da karşılaşabiliriz. Özellikle gün genelinde etkili olacak Güneş-Uranüs karesi oldukça spontane, beklenmedik, sürpriz durumlarda ortaya çıkarabilir.